Bosna Hersek, üç buçuk milyon nüfusa ve elli bir bin yüz doksan yedi kilometrelik alana sahip Balkan ülkesi. Ülke Bosna ve Hersek isimli iki bölgeden oluşuyor. Hersek bin dört yüzlü yıllarda Herzog isimli dük tarafından yönetilen ve güneyde kalan bölgeye deniyor. Ama bunun resmi bir sınırı yok. Bosna Hersek'in batısında Sırbistan, güneyinde Karadağ, kuzey ve batısında Hırvatistan bulunuyor. Bilinenin aksine Bosna Hersek'in denize kıyısı var. Hırvatistan'ın Dalmaçya kıyılarında bulunan yirmi bir kilometrelik Neum şehri Bosna Hersek'in Adriyatik'e açılan kapısı konumunda. Bosna Hersek'in nüfusunun yüzde elli biri Boşnak, yüzde otuz biri Sırp, yüzde on dördü Hırvatlardan, yüzde dördü ise diğer milletlerden oluşuyor. Bu nedenle Bosna Hersek resmi dili Boşnakça, Hırvatça ve Sırpça olarak kabul ediliyor. Bu durum Bosna Hersek din dağılımına da yansımış. Bosna Hersek'te yüzde elli bir oranında Müslüman, yüzde otuz bir oranında Ortodoks, yüzde on dört Katolik olmak üzere toplam yüzde kırk beş Hristiyanlardan oluşuyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında Bosna Hersek'in bağımsızlığının ilanının ardından Sırpların bu bağımsızlığı kabul etmemesi üzerine üç senelik acılı ve sancılı süreç sonunda Dayton Antlaşması ile üçlü cumhurbaşkanlığı sistemine geçilmiş. Yani Bosna Hersek üç ayrı milletin kendi içinden dört yıllığına seçtiği üç ayrı cumhurbaşkanı tarafından sekiz aylık dönemlerle yönetiliyor. Bu da demek oluyor ki Bosna Hersek on altı ay boyunca Sırplar ve Hırvatlar tarafından, sekiz ay boyunca Boşnaklar tarafından yönetiliyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılırken Hırvat ve Boşnak Cumhurbaşkanı Bosna Hersek Federasyonu'nda yaşayanlar tarafından, Sırp Cumhurbaşkanı ise Sırp Cumhuriyeti içinden seçiliyor. Yalnız bu Sırp Cumhuriyeti'ni ülke olan Sırbistan Cumhuriyeti ile karıştırmayın. Bosna Hersek ülkesi içinde Sırpların çoğunlukla yaşadığı kuzey ve batı bölgelerinde bir varlık olarak tanınmış Sırp Cumhuriyeti bulunuyor. Yani Bosna Hersek siyasal anlamda Bosna Hersek Federasyonu ve Sırp Cumhuriyeti olarak üç federasyondan oluşuyor. Bu durum bazı yasal sorunlara da sebep olabiliyor. Örneğin Bosna tarafında suç işleyip ayrı bir polis teşkilatına sahip olan Sırp Cumhuriyeti'ne geçen bir kişi bu bölgede rahatlıkla hareket edebiliyor. Ortak bir sabıka kaydı havuzu bulunmuyor.
Bosna Hersek bayrağında bu siyasal, bölgesel ve etnik yapıya vurgu yapılmış. Bosna bayrağının ortasında bulunan sarı üçgen, Bosna Hersek topraklarının şeklini temsil ediyor. Sarı üçgenin üç köşesi üç ayrı milleti sembolize ediyor. Mavi zemin Avrupa'yı temsil ediyor. Barış ve tarafsızlıkla ilgili beyaz renkli yıldızlar Avrupa Birliği'ni, yıldızlardan en üsttekinin ve en alttakinin yarım olması sonsuzluğa atıf yapıyor. Bosna Hersek'te para birimi olarak Convertible Bosna Markı kullanılıyor. bir euro iki Bosna Markı'na denk gelecek şekilde Bosna'da sabit kur rejimi uygulanıyor. Ama döviz bürolarından bir euroyu bir nokta sekiz Bosna Markı civarında bozdurabilirsiniz. İhracat kalemlerini çinko, demir gibi maden ürünlerinin oluşturduğu ekonomisi, tarım ve turizm gelirlerine dayanıyor. İşsizlik oranının bir hayli yüksek olduğu ülkede asgari ücret beş yüz doksan altı Bosna Markı, yani iki yüz seksen euro civarında. Ev kiraları ise aylık üç yüz eurodan başlıyor. bir artı bir ev fiyatları ise yetmiş beş bin eurodan başlıyor. Bosna Hersek'in en büyük havaalanı Sarajevo Uluslararası Havaalanı. Bosna Hersek, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından turistik seyahatler için vize istemiyor. Türkiye'den Saraybosna'ya iki saatlik uçuşla ulaşılabiliyor. Genelde yağışlı bir hava durumuna sahip olan ülkeyi ziyaret etmek için yağışların biraz daha azaldığı Mayıs ayından itibaren Ağustos sonuna kadar olan dönem uygun olacaktır. Sarajevo Havaalanı şehir merkezine sekiz kilometre mesafede bulunuyor. Saatte bir kalkan otobüslerle veya on dakika yürüme mesafesinde bulunan troleybüs durağından yüz üç numaralı troleybüs ile veya otuz bir E numaralı otobüs ile de şehre ulaşmak mümkün. Bosna Hersek'in en büyük şehri ve başkenti Sarajevo. Merkezinde iki yüz otuz bin civarında insanın yaşadığı Sarajevo, aynı zamanda ülkenin siyasi ve kültür başkenti. Etnik, kültürel, dini çeşitliliği nedeniyle Avrupa'nın Kudüs'ü olarak da adlandırılıyor. Osmanlı'nın Bosna Krallığı'nı yenmesinin ardından yeni bir başkent inşa etme isteği üzerine kurulmuş. Baba tarafından Boşnak, anne tarafından Türk olan Gazi Hüsrev Bey, Bosna'ya Sancak Bey olarak atanmasının ardından birçok yapı inşa etti. O nedenle Saraybosna'yı gezdiğinizde Gazi Hüsrev Bey adına birçok yapıyı görüyorsunuz. Ayrıca Gazi Hüsrev Bey Camisi yanındaki kule üzerinde bulunan saatin dünya üzerinde ay saatini gösteren tek saat olduğunu da belirteyim.
Osmanlı döneminde inşa edilen Başçarşı bölgesi haricinde Osmanlı'dan sonra bölgeye hakim olan Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun inşa ettiği bölge oluşmuş. Sembolik bir sınır çizgisiyle ayrılan bu kısım içerisinde on sekizinci yüzyıl yapılarının yanı sıra birçok kilise bulunuyor. Ayrıca Birinci Dünya Harbi'ne sebep olan suikast olayı da bu bölgede gerçekleşmiş. Yani Saraybosna, Osmanlı ve Avusturya İmparatorluğu'nun kurduğu iki kısımdan oluşuyor. Boşnak böreği ve boşnak köftesi cevapi hepimizin bildiği ünlü boşnak yemekleri. Bunları en iyi yiyebileceğimiz yerlerde Başçarşı kısmında bulunuyor. Saraybosna'da ulaşım troleybüsler, otobüsler ve taksi ile sağlanıyor. Saraybosna düzenli bir trafik akışına sahip. Avrupa'da ilk defa tramvay kullanılan şehir Sarajevo'ymuş. Şehirde bin sekiz yüz seksen beş yılından itibaren atların çektiği tramvaylar kullanılmaya başlamış. Bundan on bir yıl sonra tamamen elektrikli tramvaylara geçilmiş. Böylece tamamen elektrikli tramvay sistemine sahip ilk şehir unvanını almış. Ayrıca Saraybosna bin dokuz yüz seksen dört yılında Yugoslavya yönetimi altındayken kış olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yaptı. Olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapan ilk sosyalist şehir olarak da tarihe geçti. Bosna Hersek'in diğer ünlü şehri ise Mostar. Sarajevo'ya ortalama iki buçuk üç saatlik bir mesafede bulunuyor. İki şehir arasında ulaşım demiryolu ile de sağlanabiliyor. Mostar, Hersek bölgesinin başkenti ve en büyük şehri konumunda. Yaklaşık yüz beş bin nüfusa sahip olan şehirde Boşnaklar ve Hırvatlar yaşıyor. Boşnaklar genelde şehrin doğusunda, Hırvatlar ise batısında yaşıyor. Sırplar ise doksanlı yıllarda bildiğimiz olaylar sonucu şehri terk etmiş. bin beş yüz altmış altı yılında Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından inşa edilen Mostar Köprüsü dört yüz yirmi yedi yıl kullanıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan üç yılında Hırvatlar tarafından yıkıldı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Türkiye'nin önderliğinde diğer devletlerin de katkılarıyla tekrar inşasına başlanan köprü için on beş milyon dolar harcandı. Yapımı sırasında aslına sadık kalmak adına dereye düşen taşlar Macar ordusu dalgıçları tarafından vinçler yardımıyla tekrar çıkarıldı. Zarar görmüş taşların yerine ise köprünün Osmanlı döneminde inşa edilirken kullanılan taş ocağı tekrar açıldı ve aynı özellikteki taşlar kullanıldı. Bu çalışmaların ardından iki bin dört yılında köprü açılarak tekrar kullanılmaya başlandı. iki bin beş yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine eklendi. Mostar'da bulunan Türk Çarşısı şehri ziyaret edenler tarafından yoğun ilgi görüyor. Mostar ile ilgili diğer ünlü bir yer ise Medjugorje kasabası. bin dokuz yüz seksen bir yılında Medjugorje yakınlarındaki dağlarda bir grup genç Meryem'i gördüklerini iddia etti. O günden sonra bu bölge Hristiyanlar tarafından inanılmaz popüler oldu. bin dokuz yüz seksen bir yılından itibaren burası Hristiyanlar için haç mekanı olarak görülmeye başlandı. Umarım Bosna Hersek ile ilgili bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Bu tarz videoları kaçırmamak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.